Bir gece oturmuş yine seni düşünüyorum. Sessiz, sessiz. Yine sözlerine inanmıştım. Ah bir bilsen nasıl kapıldım. Kayboldum kafamın içinde, beklemek neye yarar gelmeyeceksen. İnsan sevmeyi edindim yetenek olarak, belki zordur anlaması. Bir gece oturmuş yine seni düşünüyorum. Sessiz sessiz. Yine sözlerine inanmıştım. Ah bir bilsen nasıl kapıldım. Kayboldum kafamın içinde. Beklemek neye yarar gelmeyeceksen. İnsan silmeyi edindim yetenek olarak. Belki zordur anlaması. Belki zordur anlaması. Belki zordur anlaması. Belki zordur anlaması. Bir gece oturmuş yine seni düşünüyorum. Sessiz sessiz. Yine sözlere inanmıştım. Ah bir bilsen nasıl kapıldım. Kayboldum kafamın içinde. Beklemek neye yarar gelmeyeceksen. İnsan sevmeyi edindim yetenek olarak. Belki zordur anlaması. Ben seni çok sevdim.